Talibül ilmi rüknül İslam. İlmi talep etmek İslam'ın rüknüdür, aslıdır diyor. Eğer ilim talep olunmazsa, ilim öğrenilmezse, İslami ilim, Kur'an ilmi öğrenilmezse İslam dini bilinmez. İslam'ın o zaman rüknü yani köşesi yıkılır. Daima İslam'ın böyle sapasağlam durmasını istiyorsanız talip, talip ilme yardım edin. Yahut çoluk çocuğunuzu okudun. Onlar da öğrensinler, onlar da başkalarına öğretsinler. Yahut kendiniz de İslam dinini yaşayacak kadar mutlaka öğrenin. Öbür hadis-i şerifte gelecek. Herkese İslam dinini yaşayacak kadar öğrenmek farzdır, farzdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve yu'ta ecrehu ma'an nebiyyin. İlim talep eden kimselerin ecri peygamberlerle beraber verilir. Yani peygamberlere Cenab-ı Hak ne kadar büyük rahmet, lütufta bulunursa ilim talep edene de öyle peygamberler gibi lütufta bulunur, ihsanda bulunur, ikramda bulunur, rahmette bulunur, merhamette bulunur, acır. Onlara diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani daima ilim talep edene yardım edin diyor. Yahut da kendi çocuklarınızı okutun. Kendiniz de İslam'ı yaşayacak kadar mutlaka öğrenin. yetmiş yaşından sonra Kur'an öğrenmek pek çok. Yani Kur'an bilmeyenler mutlaka öğrensinler. Çünkü Kur'an insanın ruhudur, ruhu. Kur'an okudukça insan ferahlar. Kur'an okudukça insanın sıkıntısı gider. Kur'an'da yorulmak olmaz. Yani Kur'an'dan sıkılmak olmaz. Ne kadar okursan o kadar lezzet bulursun. Çünkü Allah kelamıdır. Onun üzerinde hiçbir kelam yok. Gene Peygamberimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta bir hadis-i şerifte ilim talep etmeye gidenlere, mesela dershaneye ilim öğrenmeye gidenlerin ayaklarının altına melekler kanat döşer diyor Peygamberimiz. Hani melek gelir ayağını koyar, kanadını koyar. Aman benim ayağıma bas. Şey benim kanadıma bas. Ayağın sıkılmasın, ayağın efendim incinmesin diye kanatlarını döşerler melekler buyuruyor. Kime? İlim talep etmeye gidenleri, çocuklara.
Şeytan bir gün avanilerini toplamış etrafında. Gelin demiş, size bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceğim? Bugün herkes gidip bu ümmeti Muhammed'den bir kimseyi azdıracak. Ne yaparsa yapacak. Gelecek bana söyleyecek. Ben de hanginizi beğenirsem onu yerime vekil koyacağım. Yani onu kendime muavin tayin edeceğim demiş. Şeytanların başı büyük şeytan. Herkes gitmiş. Herkes bir şey yaptırmış. Birisi cinayet işletmiş, birisi zina yaptırmış, birisi efendim bir haksızlık, hukuksuzluk yaptırmış, birisi efendim zulmettirmiş, birisi işte yani envai çeşit ne akla gelirse kötülükler, hepsi ayrı ayrı bir kötülüğü yaptırmış, akşam gelmiş. Bir tanesi varmış, o bir yer bir şey bulamamış. Kimseye de bir yani cinayet vesaire işletememiş. Yalnız bir dershaneye giden, medreseye giden bir çocuğu önüne geçmiş, işte onunla boncuk oynamış, bilmem ne yapmış, onu medreseden alıkoymuş. O bu. Şimdi herkes gelmiş, herkes böyle yani cinayet işleten, zina ettiren, neuzubillah, zulmettiren, efendim ya işte haksızlık ettiren, hırsızlık yaptıran vesaire ettiren, hepsi hepsi böyle yani daha çok böyle kabarık, yani mütekebbir olarak duruyorlar şöyle. O da kenarda duruyormuş. Sen ne yaptın? İşte zina ettim. Sen ne yaptın? Hırsızlık yaptım. Sen ne yaptın? Adam öldürttüm. Sen ne yaptın? İşte zulmettirdim mesela. Sen ne yaptın? Ben hiçbir şey yapamadım. Hiçbir şey yapamadım. Bir şey yapamadım. Sadece demiş bir talebe medreseye gidiyordu. Onu eyledim. Onu işte boncuk oynadım, bilmem ne yaptım, aşık oynadım ve onu medreseye koydum. Demiş asıl bana sen lazım. Gel. Sen benim yerime geleceksin. Adamsın. Sen bana muavin olacak adamsın. Çünkü bunlar hepsinin yaptığı sonunda tövbe eder vesaire eder, gelir geçer. Ama sen medreseye koymadığın zaman ilmin kökü yıkılır. İslam'ın kökü yıkılır. İslam'ın rüknü yıkılır. Onun için sen bana en çok lazımsın, layıksın demiş ve kendine baş muavin tayin etmiş. Deliler. Yani bunlar ne anlaşılıyor? İlim talep, ta, ilim talep etmeye çok değer vermek lazım. Biz şimdi öyle mi yapıyoruz? Biz de yani nerede benim gelir fazlaysa o tarafa yürüyoruz. Ama ilmi İnsanın İslam dinini yaşayacak kadar öğrenmesi her Müslümana, kadın erkek farzdır diyor Allah'ın Resulü, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Gene Peygamberimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Taamül müminine fi zemeni deccal taamül melaike. Deccal çıktı mı diyor, Deccal ortaya çıktı mı müminlerin taamı, müminlerin yiyeceği. Müminler aç kalır o zaman diyor. Onların yiyecekleri nedir? Taamül melaike. Meleklerin taamıdır. Meleklerin yiyeceğidir onların yiyecekleri. Çünkü bir yerden kapıya çıkıp da yahut işte bir şey alacak, yahut kazanacak, yahut ortalık tamamen karma karışık olmuş. Gidip de ne alacak, ne de efendim kazanacak bir şey yok ortada. Evinde duruyor. Ama onlar aç duruyor. Onları doyuracak nedir diyor? Et tesbihü ve tehlil. Meleklerin taamı. Meleklerin acıkanları tesbih okurlarmış. Elhamdülillah derlermiş. Yahut da la ilahe illallah denir. Yani zikir yaparlar, tevhid okurlar, tesbih okurlar ve onlar öylece doyarlarmış. İşte Deccal çıktığı zamanda diyor, müminlerin taamı et tesbihü ve takdis. Daima Allah'ı tesbih etmek, Allah'ı birlemek ve Cenab-ı Hakk'a karşı e, zikirde, fikirde bulunmak, Allah'ı unutmamak. Ama onu ne yapıyor? Şimdi buradan dünyada alıştırırsa diyor şu anda kendisini zikrullah'a, tesbihe alıştırırsa Allah korusun, Allah nasip etmesin. O Deccal çıktığı zaman o tesbihi o zaman okur, okumasına Cenab-ı Hak müsaade eder, bilir ve açlıktan kurtulur diyor. Onun için tesbihe, takdise, Allah'ı zikre çok devam edin. Hemen kâne mentıkuhu yevmeydin tesbihe ve takdise esheballahu anhu cu'a. Her kim diyor şu dünyada şu anda Allah'ı çokça zikreder, tesbih eder ve dilini, lisanını tesbihe, zikre alıştırırsa o Deccal çıktığı zaman da da o tesbihi okumak suretiyle açlığını giderir diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine Peygamberimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Talebül ilmi ferizetün ala külli müslimin ve müslüme.
İslam'ı yaşayacak kadar, yaşayacak kadar öğrenmek her Müslüman kadın ve erkeğe farzdır, şarttır diyor. Ve inne talibel ilmi yestağfiru lehu küllü şeyin hattel hitanu fil bahr. İlim talep eden talebeye bütün mahlukat, Allah'ın yarattığı her canlı istiğfar eder. Ya Rabbi, senin dinini öğrenmeye gelmiş. İslam dinini öğrenmeye gelmiş, Kur'an'ı öğrenmeye gelmiş. Sen bunu affeyle, mağfiret eyle, annesini babasını da affeyle diye dua eder diyor. Bütün canlılar, hatta denizdeki balık, havadaki kuş da onlara istiğfar eder.